Gelin birlik olalım. Bu otobüsü, yani deniz otobüsünü, bu hızlı otobüsleri Bursa'nınkini Bursa istikametinde yolculuğumuzu arttırarak ki Büyükçekmece, Çatalca, Silivri, Beylikdüzü ve Esenyurt'tan Bursa'ya çok miktarda giden yolcu var. Yani iyi bir e, hat burası bizim için. E, Yenikapı zaten Yenikapı'ya gittikten sonra Marmaray'la diğer ulaşım araçlarıyla İstanbul'un çeşitli yerlerine yayılıyoruz. O nedenle bu imkanlar ayağınıza gelecek ama sahip çıkmazsanız ondan sonra bizden günah gitmiş olacak. Onu da belirtmek isterim. Şahsım adına, Büyükçekmece ve çevre halkımız adına Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine bir kez daha özellikle teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Bu yeni hizmet Büyükçekmece halkımıza, çevre halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
İşte buradan sabah, akşamüstü seferler olacak. Yine aynı şekilde Mudanya'dan, Bursa'dan sabah akşam seferler olacak. Gerçekten güzel olacak. İnsanımız zaman kaybetmeyecek. Biz az önce Mudanya'daydık. Nasıl geldiğimizi anlayamadık. Bir buçuk, bir buçuk saat kadar geçti, buradayız. Bir baktık Büyükçekmece'ye gelmişiz. Ne yorulduk ne bir şey. Hiçbir şey de hissetmedik. Dediğimiz gibi ne kadar mutlu. Hiçbir stres de yok. Araç da sollamadık. Hiçbir şey de yapmadık. Çok da rahat. Size de tavsiye ediyoruz. Hem İstanbul için, hem Büyükçekmece için, Mudanya, Bursa için, tüm Marmara için hayırlı uğurlu olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Bu hizmet gerçekten güzel bir hizmet. Bypass eden bir hizmet. İnşallah bu hatla da İstanbul'un Avrupa yakası da İstanbul, e, Bursa'ya yaklaşmış olacak. Ve Sayın Başkanım bizi kahvaltıya davet edecek. Biz hep birlikte buradan bu Uludağ'a binerek, ileride de ileride de feribotlara binerek Bursa'ya gireceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Öğlenden sonra Cuma ise Cuma namazını İstanbul'da yetişeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu hizmetin hayırlı olmasını diliyorum. İstanbul halkına, Büyükçekmece halkına ve civar ilçelerdeki halklarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen herkesi gözlerinden öpüyorum, kucaklıyorum efendim. Saygılar.